Amel ve niyet. Salihlerden bir tanesi şöyle anlatıyor. Bir gece seher vakti yolun kenarında bulunan evimde Taha suresini okuyordum. Taha suresini bitirmiştim ki beni bir uyku bastırdı. Uyuyakalmışım. Rüyamda gökten bir adamın elinde bir sayfa ile indiğini gördüm. Adam sayfayı getirip önüme açtı. Sayfada Taha suresi yazılıydı ve her kelimesinin altına on iyilik, sevap yazılmıştı. Ancak bir kelimenin altı boştu. Kelimenin altına hiçbir şey yazılmamıştı. Ben o sayfayı getiren zata, "Vallahi ben bu kelimeyi de okumuştum fakat bunun altına sevap göremedim" dedim. Adam, "Doğru söylüyorsun. Sen o kelimeyi okumuştun. Biz de altına sevabını yazmıştık. Fakat arşın altından bir münadi o kelimenin sevabını silin diye seslendi. Biz de o kelimenin sevabını sildik dedi. Ben ağlamaya başladım ve niçin böyle yaptınız dedim. O zat şu karşılığı verdi. O kelimeyi okurken bir adam evinin yanından geçiyordu. O adam duysun diye sesini yükselttin. Bunun için o kelimenin sevabı gitti.